Cübbeli Ahmet, ekonominin bozuk olması çoğu günahı engelleyici bir şey. İyi o zaman ekonomimiz çok kötüye gitsin diye dua edelim o zaman. Günahlar engellenecekmiş. Ekonomi kötü olunca, her şey pahalı olunca bazı günahlar işlenemeyecekmiş. Bu nasıl bir mantık yani? İçki pahalı, kumar pahalı, zina pahalı demiş. Fahişelerin fiyatından haberim yok ama zam vardır herhalde demiş. Ya bu hoca konuşması mı bu ya? Ya bu hoca konuşması mı yani? Fahişelerin fiyatı bile yükseldi filan yani. Bu nasıl bir konuşma ya? Haberim yok filan diyor ama Fatih Altaylı da ona cevaben haberi vardır, yalan söylüyor diyor. O işleri iyi bilir diyor kendisi. Fahişe fiyatlarını iyi bilir diyor. Ben ona bir cevap verdiğini daha duymadım. Yani fahişe fiyatlarını çok iyi bildiğini Fatih Altaylı söylüyor. Şimdi o ayrı bir şey. Ekonominin bu rezil duruma getirilmesini bu şekilde savunmak İslam'a insanların küfretmesine sebep olur. Bu bakış İslam'ı bilmeyen zayıf imanlı bir insanın İslam'dan nefret etmesine sebep olur. Hep böyle bakışlarla, yanlışları savunmalarıyla insanlar İslam'dan soğuttular. Şimdi bunu gören bir fakir insan bu bakıştan rahatsız olmaz mı? Yani demek ki biz acımızdan ölürsek iyi bir şey, günah da işlememiş oluyoruz, içki içememiş oluyoruz, zina edememiş oluyoruz, kumar oynayamamış oluyoruz. O halde böyle pahalılık, fakirlik o halde iyi bir şey demek ki. Din demek ki bunu söylüyor. Demek ki din bu ekonominin bu hale getirilmesinden rahatsız değil. Demek ki hocalar bunu güzel bir şey gibi görüyor. Aç kalan insan, evinde ekmek olmayan, cebinde para olmayan insan bu açıklamayı duyunca bu bakıştan nefret etmez mi? Zengin, kendi zengin olduğu için, lüks bir hayat yaşadığı için, fakirin halini anlamadığı için, villalarda oturduğu için, havuzlu villalarda oturduğu için, fakirin halini anlamadığından, cebinde parası olmayanların halini anlamadığından, böyle güzel yani bir şeymiş gibi, sanki pahalılık güzel bir şeymiş gibi. Yani aslında fakirlerle alay etmektir bu.
Yalnızca içki mi pahalı? Ekmek de pahalı. Yalnızca zina mı pahalanıyor? Salatalık, domates de pahalanıyor. Sen ne diyorsun ya? Ve sen kime hizmet ediyorsun? Ya bu nasıl bir açıklama? İşte bu açıklamalarla İslam'ı bilmeyen insanlar İslam'dan nefret ettirdiler.